Fısır fısır fısır. Ay çok sessiz bir yere geldik. Ben gidiyorum gene. <laughs> Köşede kaldım.
<laughs>
Photowalk.
Photowalk yapacağız. Evet, Kozbeyli Camii'ndeyiz. Hmm.
Tarihi camiindeyiz. Çünkü aşağıda bir tane daha cami var sanırım.
Tarih. Evet. Muhtemelen.
Evet.
Olabilir.
Şimdi burası biraz tepede kalan, çıkması zorlu bir cami olduğu için bence köylüler bir tane de düz ayağı bir cami yapalım.
Düz ayak bir cami tercihen. Evet, kalp, <laughs> kalp solunum yolları rahatsızlıkları olan.
Evet.
Yok, yaşlılar çıkamaz.
Evet.
Yani anca şurada sağda solda iki üç ev var. Belki oradan katılım vardır.
Zaten imam da yok şu anda.
<laughs> İmam cep telefon numarası bırakmış ama.
Ha, arayalım.
Tabii. Neyse. Nerede kalmıştık? Şimdi burada ne vardı? Yiyecek, içecek. Karnım, midem kazınmaya başladı. Şakir'in yeri.
Oo. Evet öyle.
<laughs>
Bu Kozbeyli köyümüz genelde yeme içme üstüne kurulu bir köy.
Evet, yani turistik kısmı oradan geliyor. Kahvaltıcı, ondan sonra işte mangal, vıt zıt, böyle hani kahvaltı ötesi bir şey var burada bu arada.
Evet. Yemek.
Ben bir kere gelmiştim burada bir yere. Yani artık e, <laughs> şöyle yeter getirmeyin falan moduna geldiğiniz e, kahvaltıcı mekanları var.
Ya bir sürü, bir sürü kahvaltıcı var.
Çok.
Biz ağaçlı eve geliyoruz genelde.
Hmm, tamam, orayı duymadım galiba.
Evet. Başka daha bir sürü de yerler var. Yani bir sürü kahvaltıcı var burada.
Evet, aslında hepsi aynı standart yani ama hani hepsinin şey işte çocuklar için oyun alanı var biraz, işte yeşilliğe bakıyor vesaire, geniş alanlar.
Evet.
Ee, o açıdan hani keyifli olabilir, tercih edilebilir yani. Kozbeyli'ye gelmişken ya zaten Şakir'in kahvesinde kahve içersin ya da kahvaltıya gelmiş olursun.
Ya kahvaltı edersin, evet, ya da işte o meydanda kasap köfte falan öyle bir şey var.
Ha evet, doğru öyle.
Meydanda bir meydan kasabı gibi bir şey var. Başka yerler de var böyle lokanta, restoran olarak.
Hı.
Tandır yapan Kozbeyli sofrası var.
Koz ha evet, tandır şu aklıma gelmedi işte.
Evet, Thunder Cats.
Ben her yerde her yerde <laughs> her yerde tandırcı tabelası gördüm.
<laughs>
Öyle bir olay var galiba revaçta olan.
Evet.
Hmm.
Yani hani kahvaltı dışında da normal böyle yemek, akşam hatta böyle içkili, alkollü falan.
Oh.
Evet. Öyle mekanlar da var ama
İşin bu kısmını hiç bilmiyorum. Şimdi Kozbeyli'ye akşam geldim, arabayla çıktım. Sonra ben oradan nasıl aşağı ineceğim acaba?
yanında içmeyen bir arkadaşını getireceksin.
<laughs> Arkadaşını götürerek ya da önceden bir anlaşma yaparak.
Evet.
Şöyle diyorsun.
Evet.
Olabilir.
Yoksa araçsız zor zaten yani.
Evet. Araçsız gelinmez zaten.
Evet.
Çok böyle aman aman bir
Aslında çok güzel bir köy yani. Eski evler, taş evler, böyle orijinalliğini korumuş böyle Şirince gibi bir köy.
Evet. Var evet. Evet.
Ondan sonra ama
Yani Deniz fotoğraf çekti zaten aslında o eski evleri sanki, değil mi? Çektin mi?
evet zaten hepsi eski.
Hepsi eski.
Bu arada bu köyde de bir sürü böyle butik şeydir, butik oteldir, bungalovdur, glamping'dir, dom falan trend oldu ya bir ara.
Var mı? Ha. Evet. Evet evet. Şu daha çok aşağıdaki yol üstünde sanki var değil mi? Böyle hobi park bir vesaire hani öyle.
Şu zeytinliklerin içinde var.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şu Yeniköy'e doğru çıkan yol var ya, onun oralarda böyle bir orman içi demeyeyim de hani o yol üstünde böyle bir şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bungalov, glamping, işte doming falan <laughs> bütün yeni terimler.
<laughs> Homing, homing, camping <laughs> diye.
<laughs> Tiny housing. <laughs> Ne kadar yeni çıkan ing varsa hepsi hepsinden var birer tane.
<laughs> I N G'lerle burada. Varsa bir tane şey yapın yani, ilginiz varsa o tarz şeylere.
<laughs> Evet. Evet, gelip burada kalıp kahvaltı edip akşam da işte tandır. <laughs> Evet.
Campinginize, <laughs> glampinginize gidip uyuyabilirsiniz güvenle. Araba kullanmadan yürüyerek falan.
Evet, evet.
Yok.
Bak diyordun araba arabayla nasıl şey olacak.
Yürünür mü? <laughs> Ama o yol yürünür mü? <laughs> Emin değilim.
Ya bir gelip alıyorlardır belki.
Belki öyle bir hizmet varsa olur o iş.
Evet.
O zaman cemaat.
Neyse.
<clears throat> Cemaat gelmeye başladı, biz buradan yaylanalım.
Biz kaçalım. Yani Şa- biraz şeye gidip Şakir'de dibek kahvesi içelim.
Şakir'de evet, bakalım neler var. Çarpacağım yanlışlıkla size şimdi. Önüme bakıyorum böyle, sizi göremiyorum. İşte.
Şakir abinin dibek kahvesine hoş geldin. Türk kahvesinin nasıl yapıldığını öğreteceğim sana. Biliyor musun sen Türk kahvesinin nasıl yapıldığını? Kahve ta bin beş yüz yıllardan beri içilmektedir. Güzelce çek. Burası Foça'nın Kozbeyli Köyü. Şakir abinin dibek kahvesi. Şu kahvenin çiğsi. Bu gördüğün çiğ kahvedir. Bu da kavurma aleti dolap. Bunun adı dolaptır. Kahve kavurma dolabı. Çiğ kahveyi bunun içine koyuyorsun. Böyle çevire çevire kavuruyor bunu. Ateş yanıyor. Gel bak, ateş de yanıyor altında. Bak ateş yanıyor sobada, görüyor musun? O kahve kavruldu mu, yeşil kahve kavruldu mu bu hale geliyor. O bir kahvelere göre biraz daha koyudur. Görüyor musun? Buraya böyle atıyorsun bunu. Eskiden yüzyıllar önce ta buraya kadar bin sekiz yüzlere kadar makine yokken bunu makine gibi kullanmışlar. Bunun adı dibektir. Bu taşın adı dibektir. Dibek kahvesi oradan gelir. Bu da sekiz kilo. Gördüğünde sekiz kilo. İkisi yüz elli yaşında. Burası çok eski bir köydür. Eskiden her kahvede böyle bunlardan birer tane vardı. Böyle gidiyor. Şimdi bunu oldurduk. Hemen buradan eleğimizi alıyoruz. Bu da eleğimiz. Eskiden makineler yokken yüzyıllar önce bunu makine gibi kullanıyorlar. Osmanlı zamanında bunda dövüp dövüp kahveleri makine gibi satıyorlar. Paketleyip paketleyip satıyorlarmış. Burada da şimdi kahveyi incesini kalınına ayıracağız. Gel böyle. Burası Foça'nın Kozbeyli Köyü. Şakir abinin dibek kahvesi. Gördün mü? İstediğin kahveciden yarışırım. Türk kahvesi, dibek kahvesi budur. Çiğsi, kavrulmamış hali, kavrulmuş hali, dövüldükten sonraki hali. Hemen şöyle iki kaşık, böyle iki kaşık, tamam mı? İki kaşık sade şekerli orta nasıl içiyorsun? Atıyorsun iki tane de şeker. Ondan sonra kahve çok kültürlü bir içecektir. Bir fincan da su, hemen yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorsun. Fincanını da ısıtıyorsun. Fincanı da güzelce ısıtıyorsun. Bu kahveyi tek tek yapacaksın, cezvede yapacaksın. Birer birer. Bu kahvenin özelliği budur. Böyle güzelce karıştıracaksın, uyumayacaksın başında karıştırırken. Biraz sert olur ama damak tadı verir. Şimdi bu oldu. Bu kaynadı. Hazır ol, geliyor buraya. Tamam, bunu kaynattık. Türk kahvesi, dibek kahvesi budur. Bir tane de lokumcuk. Şimdi Türk kahvesi sapsız fincanlarla içilir. Hadi. Hadi bakayım, hadi otur sen bir tarafa. Evet, buyurun, kahveniz de gelmiştir.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Kozbeyli hakkında diyeceklerimiz bu kadar. <laughs>